Bugün video, video izleyeceğiz. YouTube'a girelim. Arkadaşlar bir dakika, başka bir şeye de girdim.
Yuuu, seksen iki abone.
Ne?
Bir dakika. Tamam mı? Bir dakika. Sürpriz bu. Ama ilk, ilk önce yükseltmelerden bakalım. Şimdi dokuz nokta dört dört bir dakika, ben niye bakacaktım daha demin? Şaka şaka yirmi dört. Oh, kafam şey geldi. Aa, izlenmede çok. Sen kaç abonesin?
Ananı! Bekle. Video çekiyorum. Evet arkadaşlar. Bugün D S izleyeceğiz.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Benim de.
Ceren tabii ki Türkiye'nin bir numaralı kruvasanı Seven Days yiyor. Hadi sen de dene.
Evet arkadaşlar geldik.
Electrify. Hankook Tire.
Şuraya koyayım. O neydi lan?
Hayda. Ulan yine çantayı almayı unuttuk. Şşt ki. Oğlum gönder mikrofonu.
Herkese selam arkadaşlar.
Sıra bizdeymiş ya.
Bugün sizlerle birlikte ee,
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım.
Arkadaşlar ses başka.
Mahallede kızlara ben havamı atarım.
bedava video izleyeceksiniz. Hemen ee, size ben göstereceğim.
Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım.
Ben ben mi kopya çekiyorum?
Vın! Ben arabanın anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım.
Hemen size
Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar?
Arkadaşlar o videoyu benden çaldı.
Vay anam. Ben belalıyım be vay anam. Gözlerim toz pembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol.
şey izleyeceğim.
Vın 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 vın. Vay anam.
yüz abone olursak ya da
Tekerim
Bari
elli abone ya da kırk abone olursak
fırlanıyor ey anam. Bak kızlar bakıyor, çekilin yoldan
video
canlı yayın oyunu geliyor.
bir bela geliyor. Vın. Çok iyi daha. Allah senin belanı vermesin Ömer. Şarkının içine sıçtın emi.
Teneffüs zili çaldığına göre herkes susabilir.
Aloe vera yiyelim mi?
Ne?
Aloe vera.
Ne?
Yiyelim mi?
Tamam artık çocuklar, susar mısınız?
Bir
Bakın.
Susun artık çocuklar!
Ne?
Ömer sussana. Hoca bize bağırıyor senin yüzünden.
Bak. Adam aloe vera yiyor.
Ama ben hiç konuşmadım ki.
Şunlar yiyor.
Sus, yalan söyleme. Utanmasa megafonla bağıracak kirpi saçlı.
Bazıları yiyor.
Tamam artık Kate!
Hocam güreşe mi çıkıyorsunuz? Hey ne?
Geldim arkadaşlar.
Ağzımdan çıkanı kulağım duymaz oldu sayenizde.
O kadar yüksek sesle bağırırsanız biz de sizin gibi olacağız zaten.
Madem öyle değilse bugün beden derslerini matematik yapıyorum o zaman.
Hayır.
Olamaz!
Yaşasın!
Lan sen niye seviniyorsun? Bugüne kadar bir tane bile doğrun yok.
Ya ben matematiği seviyorum.
Yalakalın ham maddesisin Feriha. Bunu aklına sok.
Tamam susun.
Hocam rahatsız etmiyorumdur umarım. Yok be ya. Senin sayende kulağımız yaşıyor birader. Ver elini öpek.
D S hemen yerine otur. Buyurun, ne istemişsiniz?
Efendim bildiğiniz üzere yaz geldi. Çocuklar karneleri alacaklar. Biz de onlara bir müjde vermeye geldik. Yes! Kesin okulu kapatacaklar. <coughs> Bu yaz herkesin bir aktivitesi olsun diye yaz kampını duyurmaya geldik. Ulan biz de bir şey diyeceksin sandık ha. Çık lan çık.
D S sesini duyarsan müdüre gidersin. Sus artık.
Sadece bir hafta birbirinden eğlenceli vakitler geçirerek doğa ile baş başa kalacaklar.
Aa, ne kadar da güzel. Hem çocuklar teknolojiden uzak dururlar hem de sosyal becerileri gelişmiş olur.
Hem de ayı bizi ekmeğin arasına koyup yer değil mi hocam? Yok yok, güvenli bir kamp olacak evlat, hiç korkma. Ev gibi güvenli bir yer varken ben neden çadırda yatayım lan, manyak mıyım? Lan manda çamuru. Ormanda bir hafta ne yiyeceksin, ne içeceksin, nereye sıçacaksın? Hiç bunları düşündün mü?
Peki bunun bir ücreti var mı?
Şöyle ki gelmek isteyenler elli lira ödüyor. Fakat her sınıfta uyguladığımız gibi çekiliş yoluyla çıkan üç kişiye ücretsiz imkanı sunuyoruz.
Çekilişi ne zaman yapıyorsunuz?
Uzaydan gidelim.
Bu da her şeyi sorguluyor ha. Hemen şimdi yapıyoruz. Bu sınıftaki herkesin ismi bu kağıtta var.
Arkadaşlar bu video bittikten sonra şey gelecek, edit gelecek.
İsmini okudukları ücretsiz gitme hakkına sahip olacak. Bakalım ilk ismimiz kimmiş?
Gel.
Feriha Balıkçı.
Aa, ben şimdi bedavaya mı gideceğim?
Kütüphane yoksa Roblox mu?
Ya sen pimpon topu kadar beyninle bir hafta değil bir dakika bile yaşayamazsın manyak.
Bakın.
Otur evinde oyuncaklarınla oyna.
Ya ben hep izci olmak istiyordum.
Çocuğun.
İkinci ismimizi söylüyorum. Tiki. He alın bunu alın. Gece ayılardan korur sizi.
Ömer, hani böyle yapıyorduk bir şey oluyordu ya.
Çok basit oğlum.
Ömer, böyle yapıyorduk bir şey oluyordu.
Yiyeceğin. Üçüncü ismi açıklıyorum.
Bak böyle yaptığım zaman bir şey oluyordu ya. Özgü bak herkes bütün sınıflarla
Açıklayacaksan açıkla lan sen de. Her boku söyleyince ne değişiyor Allah aşkına? Ömer Faruk Baltalı.
Aa, bedavaya kampa gideceğim, yaşasın.
Gelmek isteyen diğer arkadaşlarınız elli T L ile gelebilirler.
Lan beni niye izliyorsun? Bakın yine arkadaşlar oluyor. Lan beni niye izliyorsun?
Dokuz bir oldu. Lan neden çıktı sen?
Salak salak yüzünü değiştirme.
Sen neden abonesin?
Bu yaz istediğim gibi takılıyorum.
İşsiz. Bak.
O kampa gelmeyenin bir tarafına orta takımı girsin.
Bazı
Hadi bakayım.
Abi peki kuzenimi de çağırabilir miyim?
Bana bir abone eksik diyorsun.
Tabii ki ücretini verdiği sürece gelebilir.
kaç abonesin?
Lan sen daha evin yolunu karıştırıyorsun.
otuz iki oldu.
Ormanda sincapla tavla mı atacaksın?
Ama sana aboneydim ben.
Sen görürsün D S. En iyi izci ben olacağım.
Senden olsa olsa en iyi mal ödülü olur Ömer. Bunu herkes biliyor.
Arkadaşlar beni izliyor. Benim kanalım yani.
Benim kanalımı izliyorlar. Doruk Durmus kanalı. Kanalı.
Ah. Kokuyu alıyor musunuz çocuklar?
Evet hocam, otobüsten iner inmez salak arkadaşlarımız var. Burnumun direği sızladı arkadaş.
D S öğretmenim, ben acıktım.
Vallahi ben de acıktım ha. Ayak izi bey, ne zaman yemek yiyeceğiz? Oğlum ben izciyim. Ayak izi nereden çıktı? Olsun, ben size ayak izi diyeceğim. Önce çadırlarımızı kuralım, ondan sonra yemeklerimizi yeriz, anlaştık mı?
Arkadaşlar bir biraz
Allah.
Sen bildiğin kuru fasulyeye dönmüşsün lan. <laughs>
<laughs> Kuru fasulye.
Oyuna düzgün konuş. Yoksa senin işini ben halledeyim.
Tiki, hele şunu uzatır mısın? Ne diyorsun lan sen çeçil peyniri? Çocuklar kavga edeceğinize bana yardım eder misiniz? Vallahi hiç yardım edemem ayak izi bey. Hem elli lira vereceğim hem de çadır mı kuracağım? Enayi miyim lan ben?
Ben yardım ederim izci öğretmenim.
Bak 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 hareketlere bak. Gören de ormanın sahibi şerefsiz. Bakın şimdi ne yapıyorum, izleyin. Ömer kafana böcek gelmiş.
Aa, anne!
<laughs> Heh, oldu. Artık gece rahatlıkla uyuyabilirsiniz.
İzci öğretmenim, tabletimi internete bağlar mısınız acaba?
Ormanın ortasında wifi mi var? Oksijen israfı.
Ama annem orada internette bağlar oynarsın dedi.
Anan senin teyzenlere kalmaya mı gittiğini sandı kızım? Burada internet yok Feriha, kusura bakma.
Ama ben burada ne yapacağım şimdi ya?
Feriha bak yukarıda ne var?
Aa, ne var?
Elinin körü var. İlk defa güneş gören kırlangıç gibi sümsük sümsük güneşe bakıyor. Şimdi çocuklar, akşam olduğunda ne yapmalıyız? Cevaplayın bakalım.
Tabii ki uyuruz izci öğretmenim.
Hayır, süt içmeliyiz.
Yemek yemeliyiz.
Tamam ben nereye koyacağım tam?
Günün nasıl geçerse geçsin.
Reklam girdi.
Yemeliyiz.
C S G O! Ayak izi bey, ben de onu diyecektim de cümle uzun gelince vazgeçtim. O zaman herkes üçlü gruba ayrılsın. En çok çalı çırpı toplayan ekibe özel bir ödül vereceğim.
Yaşasın. Kazanacağız.
İnşallah yolda açlıktan kozalak kemirirsiniz damacana pompaları.
Uçtular. İşte burada benim. Burada benim. Burada çıkıyorum diyorum.
Yardım edin. Güneş ebemi tava olarak kullanmış, sucuklu yumurta yapıyor.
Arkadaşlar. Ne yapıyorum? Video çekiyorum.
Sıkıntı yok abi, ben onun önlemini aldım. He?
So Sonra da şey oynayacağız.
Senin yüzünden güneşin tepesinde kozalak topluyorum.
Hello Neighbor oynayacağız.
Otur evinde zıbar işte. Neyine senin orman? Ha.
Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın.
Nereden biliyorsun? Ben belki dönüşte toplayacağım.
Görüşürüz.